Özellikle Avrupa liglerini takip eden taraftarlar VAR'ın futbolun heyecanını öldürdüğü yönünde görüş belirtiyor. Bizdeki durum biraz farklı. UEFA hafta içinde bir rapor yayınladı ve bu raporda şöyle bir ifade kullandı. VAR'dan önce hakemlerin kararlarında doğruluk oranı yüzde doksan yedi nokta kırk dokuz iken VAR'ın gelmesiyle yüzde doksan dokuz nokta altmışa yükseldi. Premier Lig'de bir hakemin maç başına ortalama iki tane hatalı karar verdiği tespit edilmiş. Şimdiki bizdeki durumla karşılaştırıyorum. Yani isim vermeyeceğim. Bazı maçlarda işte penaltısıyla kartıyla on on bir civarında hakem hatası oluyor. Yani bizde hakem kararlarındaki adalet sorunu ile Avrupa'daki arasında çok ciddi bir fark var. Yani büyük liglerin böyle bir derdi yok hakem kararlarının doğruluğu konusunda, basit hakem kararlarının bile. Ve onlar doğal olarak futbolun akıcılığının öldüğünden şikayet ediyor. Bizde ise durum tam tersi. Bizde daha hakem kararlarında bir standart sağlanamadığı için bence Türkiye için VAR'a hala ihtiyaç var. Evet, yine her şey tam düzelmiyor ama VAR'ın olduğu halde bile on hatalı karar olan bir sürü maç görüyoruz. Bu sayı belki yirmiye çıkacak ve belki ligler oynanmaz hale gelecek. O derece tehlikeli. Yani iş bizdeki durum ile Avrupalı'nın bakışı arasında, onların karşılaştıkları arasında çok ciddi var. Ben burada özellikle takipçilerimize sormak istiyorum. Sizce VAR kalkmalı mı, devam etmeli mi ya da başka bir formül mü geliştirilmeli?